Bu ürün grubu aslında e, Knauf'un globalde yedi yıldır çalıştığı bir ürün grubu. iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, satışını ve Türkiye pazarına bu ürünleri dahil ettik. Bu ürünler tamamen pasif yalıtım ürün grubuna ait. E, Mekanik, elektrik, inşaat geçişlerinin tamamen kapatılarak yüz yirmi dakika boyunca yangın yalıtımının sağlanmasını hedefliyoruz. Takdir edersiniz ki bir ürün çıkarmadan önce tüm onay belgeleri, tüm, e, süreçler tamamlandıktan sonra gidiyor. E, tüm ürünlerimizin E T A belgeli. Bu zaten şu anda European Technical Assessment dediğimiz, e, belge türünde dünyada tamamen bu belgeyle bu ürün grupları satışı ve onayları alınmış oluyor aslında. Biz de Knauf olarak zaten bunları yedi yıl önce zaten tamamlamıştık. Geçen sene de bir yenilemeye gittik çünkü ürünlerin bazılarında gerekli argelerle daha iyi performanslar sunabilecek seviyeye getirip tekrar yeniledik. Geçen sene itibariyle tamamen yenilenmiş oldu aslında E T A'larımız. Eğitim sorumluluğunu da bizler yapıyoruz. Knauf'un arka tarafta süpervizör eğitim kadromuz var. Ee, öncesinde zaten bunları uygulayacak firmalara gerekli eğitimleri kendi fabrikalarımızda veriyoruz. Sonraki aşamada da şantiye başladıktan sonra şantiyede tekrar bu eğitimler tekrarlanıyor. Üstüne de belli zaman aralıklarıyla bu şantiye kontrol edilerek uy-, ürünlerin doğru bir şekilde uygulandığından emin oluyoruz.